Şimdi arkadaşlar dersimize Avrupa Birliği ile devam ediyoruz. Biz dersimizin ilk başında ne demiştik arkadaşlar? Daha ilk videolarımızda ülkeler kendi kültür bölgeleriyle kurmuş oldukları siyasi ilişkileri, ekonomik ilişkileri, ticari ilişkileri daha çok severler demiştik. Avrupa Birliği de aslında arkadaşlar buna bir örnektir diyebiliriz. Maastricht Antlaşması ile arkadaşlar ilk defa Avrupa Birliği kavramı kullanılmıştır. İngiltere'nin arkadaşlar ayrılmasıyla birlikte Avrupa Birliği'nde şu anda yirmi yedi tane ülke kalmıştır diyebiliriz. Arnavutluk, Karadağ, Kuzey Makedonya, Türkiye, Moldova, Sırbistan, Bosna Hersek, Gürcistan ve Ukrayna ise arkadaşlar Avrupa Birliği'ne üye olmak için arkadaşlar bekleyen aday devletler arasında yer almaktadır. E, Schengen Anlaşması diye bir anlaşma var arkadaşlar. Buraya arkadaşlar siz Avrupa Birliği'ne üye olan ülkeler arkadaşlar bu Schengen adındaki bölgeyi arkadaşlar e, pasaportsuz, kimlik kontrolsüz bir şekilde ne yapabiliyorsunuz? Girebiliyorsunuz. Yani burada arkadaşlar aslında kontroller kaldırılmıştır. Özgür bir ülke, özgür bir bölgedir diyebiliriz. Yani herkesin giriş çıkış yapabileceği bir yerdir diyebiliriz. Daha sonrasında arkadaşlar ülkemizin Avrupa Birliği'ne katılma süresi üç Ekim iki bin beşte başlamış ve daha sonrasında arkadaşlar otuz altı tane başlık sunulmuştur. Ama bu başlıklardan arkadaşlar yalnızca bilim ve araştırma başlığı geçmiş. Diye, o da kasıtlı yani şey şartlı olarak geçmiş. Diğerleri ise arkadaşlar daha, e, kabul edilmemiştir. E, bu yüzden bizim aslında Avrupa Birliği'ne girmemiz e, diğer devletlerin arkadaşlar isteklerine bağlıdır diyebiliriz. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin şartlı olarak arkadaşlar yani şart koşmasıyla bizim bilim ve araştırma başlığını kabul ettiğini unutmayın. Belki bu da sınavda soru olarak karşımıza çıkabilir. Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü NATO'ya gelecek olursak arkadaşlar en son İsveç'in katıldığı arkadaşlar bu NATO'da toplam otuz iki tane ülke bulunmaktadır. Türkiye NATO'ya bin dokuz yüz elli iki yılında girdiğini söyleyebiliriz. Merkezi Brüksel'dir. Bunlar çok detaylı bilgiler. Bence bu kadar sınavda detaylı çıkmayacağını düşünüyorum. Türkiye arkadaşlar NATO'nun sorumluluklarını yerine getirse de NATO bizleri arkadaşlar savunmak için herhangi bir çaba göstermemiştir. Bu yüzden biz arkadaşlar Rusya'dan S dört yüz hava savunma sistemini almış bulunmaktayız. Ülkeler NATO'dan kovulmazlar. Ancak ve ancak kendi istekleri haricinde, kendi istekleri dahilinde arkadaşlar çıkabilirler. NATO'nun kurulma sebebi arkadaşlar Varşova Paktı'dır diyebiliriz. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasıyla Varşova Paktı da dağılmıştır ama arkadaşlar NATO kalmıştır. NATO'dan çıkmak arkadaşlar, NATO'dan, NATO'nun bir faydası olmasa bile aslında bulunduğumuz konum itibariyle arkadaşlar orada bulunmak aslında farklı ülkelerle de hani bir birlik, bir örgüt, hani bir birleşme ya arkadaşlar, hani bir dayanışma sağladığının göstergesi ya NATO. Bu yüzden aslında adı bile olsa aslında hani bir birlik olduğu için arkadaşlar ülkeler NATO'dan kendi istekleri ayrılıyor, çıkmak da istemiyorlar diyebiliriz.
Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'nda ise amacı siyasi, askeri, ekonomi, çevre ve insani ilişki olarak norm ve standart geliştirmekle yükümlü olmasıdır. İnsan haklarına saygı olmayı aslında vurgulamaktadır. AGİT kararlarının hukuki değil siyasi bağlayıcılığı bulunmaktadır. Yani hukuki olarak bir bağlam yok. Siyasi olarak sadece ne yapıyor arkadaşlar? Bu kurallar bağlıyor diyebiliriz. elli yedi ülke AGİT'e üyedir ve Türkiye arkadaşlar kurucu ülkeler arasındadır diyebiliriz. Uluslararası Para Fonu I M F'ye gelecek olursak teknik ve finansal destek verme amacıyla kurulan I M F arkadaşlar merkezi Washington'da bulunmaktadır ve yüz seksen dokuz tane ülke arkadaşlar buraya üyedir diyebiliriz. I M F'ye üye olanlar arkadaşlar Dünya Bankası'na da üye olmalıdır diyoruz. Ve arkadaşlar I M F'nin kendine özel bir para birimi var. Bunun adı da S D R para birimidir arkadaşlar. E, S D R para birimini arttıranlar I M F'deki kendi söz sahibi olma olasılığında ne yapacak arkadaşlar? Arttıracaktır diyebiliriz. iki bin on altı yılında mesela bizim oy oranımız da artmıştır vurgusunu yapıyoruz. Dünya Bankası'na geleceğimiz zaman ise arkadaşlar Dünya Bankası'nın amacı dünyada yaşayan insanların yani nüfusun arkadaşlar toplam nüfusun, e, açlık sınırını düşürmek, yani yüzde üçün altına düşürmek arkadaşlar. bir nokta doksan Amerika Amerikan dolarında gelirle geçiren insan sayısını arkadaşlar yüzde üçün altına düşürmek ve her ülkede bulunan arkadaşlar en alt tabakadaki arkadaşlar, e, nüfus piramidinin en alt tarafında bulunan yüzde kırklık orandaki insan topluluğunda arkadaşlar refah seviyesini arttırmaktır diyebiliriz.